Selam herkese, merhabalar BurcManya'nın değerli Terazi burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir, İnşallah keyfiniz yerindedir ve haftanız güzel geçiyordur. Bu videomuzda sizlere on yedi, on değil, <laughs> on yedi yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç haftalık burç yorumunuzdan bahsedeceğim. Bu hafta neler yaşayacağınızı anlatmaya çalışacağım. Öncelikle e, neyse haftalık yorumunuzu şöyle genel bir yapmadan önce bakalım neler yaşayacağınıza, sonrasında haftayı değerlendirelim. Biliyorsunuz artık benim de yükselen burcum terazi. Ee, eğer kanalımıza aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Ama eğer abone değilseniz şu an itibariyle abone olun. Sonrasında da ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek video paylaşımımızla, bundan sonraki video paylaşımlarımızla ilgili bildirim alabilme şansını elde edin. Sevgili terazi burçları, acaba on yedi yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç haftasında neler yaşayacaksınız? Bazı planlarınızı beklenmedik gelişmeler nedeniyle değiştirmek durumunda kalabilirmişsiniz terazi burçları. Sizin için öncelikli olan diğer durumlarla ilgilenmeye istekli olacak ama e, bunda da zorlanacakmışsınız. Bu gibi durumlarla karşılaştığınızda eski sorunları çözmek sizin için en iyisi olacaktır. Yani bir öncelik sıralaması yaptığınızda önce eski sorunlarınızı çözmekle işe başlamalısınız. Seyahate gitmek ya da farklı mesafelerden size gelen insanlarla ilgili uygun bir hafta geçireceksiniz. Bu yaz sıcaklarında nasıl misafir karşılanır onu da bilemiyorum ama hani yabancı şehirlerden farklı, hani, e, şehir dışından diyelim gelen insanlar gezmek dolaşmak isterler. Hissedilen sıcaklıklar otuz yedi otuz sekiz dereceleri ve hatta, e, Mersin için konuşuyorum bunu. Başka yerlerde kırk dört kırk beşleri, hatta ilerleyen günlerde ellileri bulacakken nasıl gezdirilir misafir? İnanın, e, o konuda pek bir fikrim yok benim. Açıkçası <laughs> bana kimse gelmesin. <laughs> Bu sıcaklarda misafir istemiyoruz. Siz de istemeyin bence. İşiniz seyahat, turizm, iletişim ya da ulaşımla ilgili ise başarı elde edebilirmişsiniz terazi burçları. on yedi yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç haftasında edineceğiniz herhangi bir bilgiyi adım adım işlemelisiniz. Doğru ve yanlışı ayırt edebilmek için kendinize zaman tanıyın. Dikkatli olun çünkü manipülasyon ve aldatma gibi durumlara da açık olacakmışsınız. Kandırılabilirsiniz sevgili terazi burçları. Dolayısıyla, e, her şeyi inceden inceye tüm edindiğiniz bilgileri değerlendirip ondan sonra karar vermeye odaklanmalısınız. Evle ilgili bir sorunu ya da barınma veya mülkle ilgili bazı acil durumları çözüme kavuşturmanız gerekebilirmiş bu hafta.
Vefat eden bir kişiyi anma toplantıları düzenleyebilir ya da bu kişilerle ilgili garip ve ilginç rüyalar görebilirsiniz. Ee, öyle rüyalar gördüğünüzde hayırdır inşallah diyerek, e, herkese anlatmadan kendi içinizde gerekiyorsa tutarak, eğer çok birine anlatmak istiyorsanız gidin suya anlatın. Hatırlıyor musunuz şey vardı, hmm, Kızılcık Şerbeti'nde, ee, neydi? İsimleri unuttum şimdi. Hani doğayı aldattığını biliyordu ya yenge. Kimseye anlatamıyor diye gidip suya anlatmıştı. Siz de rüyanızı kimseye anlatamıyorsanız, ki anlatmayın kötüye yoracak olanlara. Ee, gidin suya anlatın. Şimdi dikkatim dağıldı. Neden dikkatim dağıldı diyeceksiniz. Dışarıda bir ambulans sesi. Ambulansın gitmesine araçlar izin vermiyorlar. Bakın ben, siz de duyuyor musunuz bilmiyorum. Ee, belki bir dakikadır aynı ses ve ambulans aynı yerde kalmış durumda. Ambulansa yol ver, ambulansa yol ver. Bunu hep beraber hashtag yapalım mı? Twitter'da ambulansa yol ver. Ben daha önce yapmıştım. Sizler de yapın. Bakın ambulans hala aynı yerde duruyor. Ambulansın gitmesine izin vermiyor araçlar. Ee, hani o ambulansın içinde yaşam mücadelesi veren bir insan olabilir. Belki kaza geçirdi, belki kalp krizi geçirdi, belki tansiyonu çok yükseldi, beyin kanaması geçiriyor. Bilmiyoruz ne olduğunu. Ambulans hala aynı noktada ilerlemiyor. Yok böyle bir şey. Gerçekten bu tür şeylere çok gıcık oluyorum. Yani böyle hani şu siren sesini duyup da e, ambulansa yol vermeyen, illaki bir şekilde yol verilir. Yani bu nedir? Evet, devam edelim bakalım arkadaşlar. Kusura bakmayın terazi burçları. Bu olaya gerçekten çok sinir oluyorum. Gerçekten yapalım bunu hep beraber, hashtag yapalım. E, ambulansa yol ver şeklinde bir açalım bakalım kaç kişi var. Şu an bunu yapabilecek olan, takip edeceğim. Takipte kalacağım. E, rüyalarınızı kimseye anlatmayın, suya anlatın demiştim ve hayra yorun demiştim terazi burçları için. Biriyle sohbet ederek günlük hayatınızdaki garip olayların gelişimini konuşabilirsiniz. Yakın çevrenizdeki insanların hayatlarındaki değişimleri de yorumlayabilirsiniz. Huysuz ve alıngan olarak e, davranış ve yorumlarınızla çatışmalara neden olabilirmişsiniz. Terazi burçları e, <laughs> yani bilemeyeceğim. Öyle olan bir terazi burcu tanıyorum mesela. <laughs> Ben öyle miyim? Hayır değilim. Tüm planlarınızı uygulayamayabilir, bazılarından vazgeçmek durumunda kalabilirmişsiniz. Terazi burcu erkeği on yedi yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç haftasında sevdiğiniz birinin kişisel ya da sağlık sorunları ile meşgul olabilirsiniz.
Akraba ya da arkadaş çevrenizden bir kadınla ilgili huzursuzluk, e, hırsızlık ya da kayıplara yönelik beklenmedik bir durum ortaya çıkabilirmiş. Terazi burcu kadını siz en az bir yeni arkadaşlık kuracaksınız ve bu şekilde hayatınıza bir şekilde tazelik gelecektir. Bir kadınla ilgili nişan gibi bir önemli toplantıya dahil olabilirmişsiniz Terazi burcu kadınları. İnşallah güzel şeyler yaşarız hep beraber. Vallahi şu ambulansa öyle bir takıldım ki sormayın. En sonunda ambulans siren e, öttürmekten, çalmaktan vazgeçti. Umarım gidebilmiştir. Gitmedi yani. E, sirenini çalmayı, çalmayı bıraktı. Neyse, takıldım mı takılıyorum böyle şeylere. Gerçekten e, insanı rahatsız ediyor. Çünkü her an hepimizin başına gelebilir benzer bir durum. Ambulans neden çağrılır? En kısa zamanda hastaneye hastanın yetiştirilmesi için çağrılır ve gelmesi için o hastanın yakınları tabiri caizse can atar. Bir şekilde gelir o ambulans, bir an önce alıp götürsün isterler. Sonra böyle yolda arabalar, diğer araçlar yol vermeyince gerçekten insan sinir oluyor. Ambulansa yol ver, hashtag yapıyoruz, tamam mı? Şimdi on iki on beşte, bugün on dört Temmuz, on iki on beşte bu video paylaşılacak. Ben şu an saatim on on ikiyi gösteriyor bu videoyu hazırlarken. Ben şimdi hemen Twitter'da ve Facebook'ta açacağım bu hashtag'i. Sizlerin de aynısını yapmasını rica ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Haftanız güzel geçsin. Görüşmek dileğiyle şimdi. Diğer videolar dört dört buçuk dakikayken Terazi Burcu'nun videosu yaklaşık bir sekiz dakika ne anlatmış diyecekler. Ambulansa takıldık. <laughs> Kendinize iyi bakın. Haftanız güzel geçsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.